Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde yine bir pazar günündeyiz ama tabii ki siz bunu salı veya çarşamba izliyor olacaksınız. Bugün bir pazar aktivitesi olarak ne yapacağız Eray?
Araba tamiri, araba bakımı yapacağız. Şu an tam Canadian Tire'ın önündeyiz. Canadian Tire yani Kanada tekerleği.
<laughs> Buranın en büyük böyle araba parçaları satan yeri aynı zamanda Canadian Tire. Önce alışveriş yapacağız, birkaç şey alacağız.
Sadece araba parçaları değil, başka birçok ürün de satıyorlar. Şuna ekleyelim, hayatımda daha önce hiçbir şey tamir etmedim arabayla ilgili olarak. Mert öğretecek artık bize.
Öğren.
Mert yardım etmezse zaten onun tamir ve bakımı olacağını hiç düşünmüyorum zaten.
Evet.
Hadi o zaman bölüm başlasın.
Hadi başlasın.
Arabamızda iki sorun var. Bir, aküsü çok eski. İki, farlarından biri yanmıyor. Amacımız bu. Önce bir akü alacağız, sonra bir far alacağız. Farı değiştireceğiz, aküyü değiştireceğiz ki yakında bir uzun yol planlıyoruz. O uzun yola rahatlıkla çıkabilelim diye.
Hadi bakalım. Şimdi hangisini yaktın lan?
Yaktım. Işıkları yaktım, farları.
Okey. Buradan bakınca
İşte ışıklardan biri yanıyor, biri çalışmıyor.
aynen sağ taraftaki çalışmıyor. Ne yapacağız o zaman?
Işık alacağız.
Mantıken.
<laughs> O zaman bir...
O zaman lambayı değiştireceğiz hadi.
Aynen, araba farı. Işık ne aldım? <laughs> Far.
Lambaya git şeyi kapa.
Şimdi bunu... Neyi? Kontağı kapatıyoruz.
Elektrik çarpmasın, kapa bence.
Tamam.
Kapasın.
Şimdi bakın, kendimi...
Bu ne, buraya yedek mi koymuşlar bunu buraya?
Bilmiyorum ki. Kendimi şu an böyle hiç bilgim olmamasına rağmen Amerikan araba şovlarına benzettim. Böyle şeyler, bu kaslı amcalar geliyor ya, işte şurası olmamış, bu arabayı buradan tekrar parçalayıp böyle yapacağız falan. Şimdi ben de size anlatayım. Bakın şimdi arabamız Toyota Sienna.
Ya anlat size.
<laughs> Burada kaybettik zaten.
<laughs>
<laughs> Toyota Sienna'nın ne yazık ki lambaları yanmıyor. Biz de ne yapalım dedik, lambalarını değiştirelim dedik. <laughs> Tamam, nasıl?
Güzel. Bak şimdi. Bunun arkası şurada ya. Oraya senin küçücük elin bile sığmaz oraya.
Aha, biraz daha ses.
Tamam mı?
Tamam.
Şu kapağı çıkar. Kapağı çıkartmak için bak şunu görüyor musun? Şunu çek, plastik yani. Çek işte.
Evet, şimdi Mert Usta dedi ki şuradan lambaya gelmemiz için <laughs> aynen kapağı çıkartman lazım dedi.
Zaten takılı değilmiş. Güzel. Koy onu. Koy onu şöyle bir yerde dursun.
Kapağı çıkarttık.
Güzel, güzel. Şimdi bak.
Evet, lambamızı tuttuk. Şimdi arabayı kapattım ben galiba da.
Arabayı kapadın mı sen? Dur onu ne yapıyorsun? Kabloları çek.
Bu ne?
Öyle çekme öyle kablo, her gördüğün şeyi.
Ekstra kablo var burada. <laughs>
<laughs> Her gördüğün şeyi çekme.
Tamam.
Ne yapacağız biz bunu ya?
Ben bunu nasıl nereye çevireceğim?
Zaten bir tarafa dönecek. O da gelecek eline.
Ama şu soket var. O soketi çıkartacağım mı?
Çektin mi?
Evet, yanıyor bu hala. Yanıyor.
E demek ki kapamamışsın arabayı abi.
<laughs> Arabayı <laughs> bu ışık hala yanıyor, ben arabayı kapamamışım. <laughs>
Yanarak öleceğiz burada ya. Yanarak öleceğiz. Öyle bir çarpılacağız ki.
E araba ışık yanıyor o zaman.
Nasıl yanar abi? Yanmıyor normal.
Yanmıyor.
Elindeki yanmıyor muydu az önce?
Ya bu yanıyor da uzunlar ya normalde yanmıyor. <laughs> Bak şimdi <laughs> kameralar açık diye normalde yanmaz. Abi bu ama ileriye bu kadar ışık vermez ki bu.
Yanıyor şimdi. <laughs>
Bu başka bir ışık olabilir mi ya? Başka bir far.
Yanmayan olur.
Demek ki şu yanmıyor. Ya bunu nasıl takacağım ben şimdi yere?
Şey, bu normal sokak ışığı, şey, gece yaktığımız ışık mı bu?
Sokak ışığı.
<laughs> Yani yolu aydınlatan far bu mu?
Sokak lambası. Aynı şekilde takıp twist yapacaksın yine.
Abi konuya o kadar uzağız ki bizi.
Buradaki yanıyor, buradayken yanmıyor şu an. Yakılı bırak şu an.
Yanık.
İkisi de yanmıyor şu an.
Şu an ikisi de yanmıyor.
Hiçbiri yanmıyor.
Hiçbiri yanmıyor. Evet, arabayı bozduk.
<laughs> Bu kadardı.
<laughs> Yeni bir araba almak lazım. Araba şirket arabası. Enişteyle ortak bir araba bu.
Tabii eniştenin büyük yatırımıyla aldık biz bu arabayı. 7000 dolara falan geldi. İkinci el bir araba doğal olarak Toyota Sienna. 7 kişilik. Neden 7 kişilik aldık? Çünkü geniş bir şirketiz. Hep beraber hepimiz aynı anda sığalım diye. Ama tabii ikinci el arabanın problemleri ne oluyor? Kaç modeldi bu?
2009.
2009 model bir araba. Doğal olarak bazen aküsü pırtlıyor. Bazen işte böyle farı yanmıyor. Farı...
Bir de ya şöyle bir şey de var aslında burada. Mevsim değiştirdiğinde böyle kıştan Nisan aylarına falan geldiğinde bütün arabaların, hatta çoğu arabanın bir tane farı bir şekilde patlıyor. Sonra diğeriyle devam ediyorsun. Hani sadece biz değil, bir sürü araba yolda da zaten tek farla gidiyor ne yazık. Çıkartıyorum. Bak, çıkartınca yandı.
Aynen, çıkarınca yanıyor.
Çıkarınca yanıyor.
Demek ki bir temassızlık var.
Bence biz bunu böyle <laughs> kullanalım. Böyle koyalım.
El feneri koyalım.
Abi saçmalık mı olur ya?
Kaputtan dışarı.
İlk defa böyle bir şeye karşılaştım arkadaş.
Ey o bitti. Bu bozuk değilmiş. Farı tamir ettim ben. Ya görüyorsun abi, bu işi ben doğuştan biliyorum yani. Bitti.
O değil de gerçekten niye yanmıyordu o far?
Hiçbir fikrim yok. Şu an yanıyor. O zaman far almaya kapatıp açalım bir.
Evet, bir kapatalım açalım. Bir kapatalım açalım.
Kapatıp açınca belki. <laughs> Vallahi yanıyor. Canavar gibi yanıyor. Güzel. Tamir ettik. Şimdi o zaman farı tamir ettiğimize göre akü kaldı bence.
Aynen.
Evet. Sıra neye geldi usta?
Tarihine bakalım makinenin. Ne diyorsunuz? Değiştirelim mi izleyiciler?
<laughs> Evet. Bir sonraki hafta. Ya akü aslına bakarsan akü çok kötü görünmüyor ya.
Nasıl? Görünüş olarak.
<laughs> Evet.
İki kere yolda kaldık.
<laughs>
Daha ne yapacak?
Görünüş olarak
İkisinde de yolda kaldığınızda olay şeydi değil mi?
soğuktu.
Yok, onlar <laughs> soğuktu tamam da. Hani araba hiç böyle marş bile yapmıyordu, denemiyordu değil mi?
Neyle?
Hiç ses yok yani, sıfır.
Yapmıyordu. Hayır.
Okey.
Hayır. Yani aslında bence çok fazla oksitlenme falan da yok gibi yani.
Akü değiştirmiyor muyuz o zaman? <laughs>
Aküyü değiştirmiyoruz. Far zaten takınca bir daha çıkarıp takınca çalışmaya başladı.
Dur bir daha açayım. Dur bir daha açayım.
Evet, arabayı bölümün sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler. Vallahi yanıyor. Mis gibi yanıyor bak. Arabanın yağı var mı ona bakıyoruz.
Gerçekten bir yana bakalım arabanın.
Şöyle bir bakalım hemen.
Dur. Yavaş çek. Öyle
Hızlı mı çektim? Ustam sen söyle.
sıçramasın diye üstüne.
Ya yağ var.
Okey, yağ var.
Bu şu an iki çizginin orası arasında gibi bir yerde. Yani o
Öyle dik tuttukça aşağı doğru geliyor tabii doğal olarak.
<laughs> Evet. Abi yalnız
Ya bakmayı da bilmemek. Yağ bakmaya böyle bakmak.
şiş kebap koymuşlar abi.
<laughs>
<laughs> Bakar mısın? Şiş kebap bu.
Yağsı bol olsun usta.
Biraz yağ var ama zeytinyağına benzettim ben.
Rengi değil mi?
<laughs> Rengi zeytinyağı.
Yanmış zeytinyağı havası var. Var.
Yağ alalım mı? Değiştirelim mi? Ustam bir şey söyle, onu yapalım ya.
Biz değiştiremeyiz yağı şu anda.
Niye?
Çünkü çok pis bir iş o.
Şimdi buradan bluk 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 yağ koysak olmuyor mu buna?
Olmuyor. Nereden çıkacak o ya geri?
Çıkıyor mu ne bileyim.
<laughs> İşte <laughs> sıkıntı orada.
<laughs> Arabanın yağı var mı? Var. Yağı şöyle dökelim fıtı fıtı fıtı.
Olmaz işte.
<laughs>
Şuraları bir temizle sen.
Temizleyeyim mi?
Fırçala.
Evet, şimdi bunu kapatıyoruz. Arkadaşlar bu en güzel bildiğim konu. Şurada çubuk var. Geriye doğru itiyoruz. Çubuğu buraya sokuyoruz.
Sokamadı.
Soktum. Sonra bunu aşağı doğru.
Sonra farı yakıyoruz bir daha.
Sonra farı yakıyoruz. Şimdi bakalım far uzaktan çalışıyor mu? Yak.
Yanmıyor.
İkisi de yanmıyor.
Yo, o yanıyor, bu yanmıyor.
Evet. Sen onu kamerada görebiliyor musun şu an? Bu yanıyor abi. Oğlum daha önce, az önce yaptık, bu yanmıyor. Yemin ediyorum araba bize dalga geçiyor. Niye öyle bir şey oldu? Yo, yanmıyor. Vallahi yanmıyor. <laughs> Ay, ay böyle işi ya. Arkadaşlar bölüm bitmedi demin, şaka yap. Yanmıyor.
Yeri yanıyor mu?
Diğeri yanıyor. Diğeri yanıyor mu?
Yanıyor.
Diğeri yanıyor. Hayır. Ya bu demin yanıyordu. <laughs> Ya ben... Ah, çıkarttım.
Güzel. Lambaya bak bakayım yakından.
Yo, lamba gayet çalışır gibi görünüyor yani.
Bu arada bizim Toyota'yı göstermeye devam edelim. Biz bunu çarptık. Daha doğrusu bir kısmını biz çarptık. Bir kısmını enişte çarptı. O kısmı göstereyim. Burası böyle komple vurulmuş durumda. Burayı kim vurdu? Enişte vurdu. Nasıl vurdu? Aşağıda yani apartmanın otoparkının orada bir tane kolon var. Enişteye göre o kolonu yanlışlıkla koymuşlar oraya. Yani aslında orada bir kolon olmaması gerekiyormuş. O da çıkarken de biraz böyle bir sürttürmek suretiyle biraz buralar göçtü. Ama olsun. Yani 7000 dolarlık araba. Bu bizim ilk şirket arabamız. Böyle şeyler olabilir. Şimdi Kanada'da olduğumuz için burada çok fazla tuzlama, doğal olarak kar, soğuk, yağmur çok fazla olduğu için arabalar hemen böyle şeylerde paslanmaya başlıyorlar. Burada da bizim arabada vurduktan çok kısa bir süre sonra paslanmaya başladı. Diğer kısma gel şimdi. Eray da dedi ki dayanamadı, enişte öbür tarafı vurdu. Bu taraf böyle şey kaldı, yani hoş kalmadı. İki tarafı da biraz eşitleyeyim dedi. Çok fazla göçertmese de o da bir otoparkta duvarı arkayı sürtmek suretiyle şurayı halletti. Çok güzel bir şekilde bakın. Böyle şeyler olabiliyor. Bunları çok umursamamak lazım. Bir de hani Toyota diye eğer bir şey alsaydım, Mustang alsaydık falan herhalde böyle omzumda falan taşırdım <laughs> arabayı bir yere vurmamak için.
Bu araba daha pahalı lan Mustang'den.
<laughs> Bu araba Mustang'den pahalı mı?
Evet.
Bu araba Mustang'den pahalıymış ama sıfırları.
Ya ben çarpmadım bir kere.
<laughs>
Otopark bana çarptı.
Aa, duvar girdi sana.
<laughs> Duvar geldi abi. Baktım duvar üstüme üstüme geliyor. Yandan yandan çizdirdi.
Ama
İnsanlara yalan söyleme Evren.
şu yüzden bak, şu yüzden Eray arabayı çarptı.
Lambaya püfle.
Bizim bu arabanın park sinyali var ve bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Bip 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 ötüyor. O sırada ötmemişti. Eray'ın hakkını yemiyorum ama insan bir aynaya bakar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şu an Canadian Tire'dayız. Otomobil bölümündeyiz. Burada hemen hemen aklınıza gelebilecek bütün otomobil parçalarını bulmak mümkün. Tabii ki her şey değil ama yani böyle küçük küçük otomobilinize ihtiyaç duyabileceğiniz her şey burada var. Zaten Canadian Tire'ın garaj bölümü de var. Arabanızı tamir ettirmek istediğinizde diğer yerlere göre belki biraz daha pahalı olabilir. Ondan çok emin değilim. Ama buraya da gelip tamir ettirebiliyorsunuz. Parçanızı buradan alıp veriyorsunuz, tamir ediyorsunuz ya da kendiniz alıyorsunuz, tamir ediyorsunuz. Bu kadar. Şu an Mert de aküyü sormaya gitti. Bugün pazar olduğu için ölçtürebileceğiz mi, ölçtüremeyeceğiz mi? Eğer ölçtürebilirsek belki iyiyse akü almayacağız ama durumu kötüyse aküyü her türlü alacağız çünkü lazım.
Sordum şimdi. Dediler bugün içeriye alamayız ama aküyü çıkarıp getirirseniz sizin için ölçeriz dediler. Biz de öyle yapalım mı sizce?
Bence yapalım abi. Şu an ben ısındım. Ellerim hala böyle sıcakken aküyü de çıkartayım. Ondan sonra aküyü de bakalım. Farlarımızı da alalım. Şimdi farı bulalım ama önce.
Bunu buraya okutsam böyle bir şey bulur mu?
Yok ama buradan şey yapabiliyorsun. Ne istiyorum? Light bulb istiyorum.
Evet, yıl 2009.
Yok. 2009 mu senin araban?
2009 değil mi araba?
2006 ya.
Hayır, yalan söylettiniz ama bütün video boyunca 2009 dedim.
Tamam, değiştiriyoruz. 2006.
Az önce arabamızın 2009 değil 2006 olduğunu <laughs> öğrendik.
Honda. Ah, nerede Siena'mız?
Nerede? Sienna.
Sienna.
Ha.
Loading. Engine. O mu? O. Başka engine'imiz yok mu?
Başka engine'i yok. 6 silindirli mi demek o?
Bulb type. Exterior. Aynen.
Motorumuz 6 silindirliymiş.
3.3 litre. Bunu ilk defa mı görüyoruz arabayı aldığından beri?
Abi biz arabayı...
Arabayı aldığından beri şunu lamba alırken mi fark ettin? Motorunun ne olduğunu.
Bak enişte gitti arabayı aldı, parayı ödedi, tamam mı? Şöyle oldu. Anahtarı bize verdi ve <laughs> durum bundan ibaret.
Bulb location. Low.
<laughs> Biz de biliyoruz.
Hemen pahalılarını söylüyor. Geç.
5.79'a görünmeyen var ondan o.
<laughs> 9000 şimdi arayacağız.
<laughs> Buldum.
<laughs> Yok, bu niçin?
Bu mu? 9 9 var 9.
Bak şunun amacı şu. Sen mesela biz böyle elinde gelmediysen, bu arabanın da şeyini bilmiyorsan, farını bilmiyorsan buradan araştırıyorsun.
Hı. O mantıkla. Ben buldum.
Aynen.
9006.
Dur oğlum, o Fog Vision o.
Tamam, olmaz.
39 dolar. Olmaz.
Evren ben buldum dedi. Baktı rengi sarı. Diğerinin de rengi sarı, ben buldum diye hiç okumuyor bile.
Yani bak şöyle diyorum size. Uyduruk marka 11 dolar, iyi marka 17 dolar.
17 ise onu 17'ye alalım canım. O kadar da değil yani.
Çünkü bak bu yaya bak.
Ha.
Görüyor musun?
Evet.
Bir de buna bak.
Aynı.
Ha.
Sanki kırılmış gibi bu.
Aa.
Evet. Benim anlamadım abi, minnacık şu kadarcık lambadan ne kadar böyle fazla ışık çıkıyor.
O bir dahaki bölümde anlatacağız onu. Fizik.
<laughs> Fizik.
Hadi.
Kanada geyikleri fizik derslerinde.
Benim fiziğim gayet iyidir bu arada.
Şimdi Mert Usta dedi ki az önce kamera kapalıydı. Lambanın bu kısmına dokunmayın çünkü eğer yağlanırsa yağlı olduğu kısım diğer kısımdan daha hızlı ısınıp patlayabiliyormuş. Öyle şeyler öğrendim.
Evet. Click. Tamam.
Evet, klik sesini duyduk.
Yakalım mı lambayı sen şey yapmadan?
Bir yakalım lambayı.
Yakalım.
Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor.
Canavar gibi yanıyor.
Bravo. Woo!
Woo!
Şimdi bunu buraya takacağım ve lanet olası lamba çalışmaya devam edeceksin, tamam mı? Şu an kader anı, bakalım çalışacak mı? Yes! Çalışıyor.
Az önce problem şöyle bir şey olmuş olabilir. Böyle bir teorim var. Hemen teorimi söylüyorum. Şimdi o çok narin bir lambaydı ya.
Aha.
Sen de o kaputu böyle lönk diye kapatınca kırılmış olabilir içindeki şey.
Değil mi?
Aynen. Kapatırken birazcık daha narin kapa.
Ben onu artistik olsun diye, YouTube'a artistik olsun diye böyle çat diye kapattım.
Narin bir araba bu. Ama işte ne oldu? 17 dolardan olduk.
17 dolar değil, bir kere o tax'le birlikte 20 dolar oldu. Tamam, şimdi aküyü çıkartacağız değil mi? Evet, aküyü çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar Kanada Geyiklerinin akü çıkartma bölümüne hepiniz <laughs> hoş geldiniz. Araba çöplüğünde bulduğumuz Toyota Sienna'nın aküsünü çıkartacağız. Bugün yanımızda Matt Poroy.
Araba çöplüğü ne ya?
<laughs> Ne bileyim hani öyle Amerikan filmlerinde öyle buluyorlar falan ya. Şimdi bugün yanımızda Matt Poroy var. Matt Poroy ile birlikte şey yapacağız. Akü.
Öncelikle aküyle çalışırken en önemli şey.
Çarpılırsam.
Çarpılmayacaksın. Çarpılmaman için ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Tamam.
Önce negatifi çıkaracaksın.
Önce ben negatife dokunmam.
Pozitife dokunmadan. Vallahi öldüreceğim seni.
<laughs> Ben pozitif adamım ha, bana ne?
Şimdi onu çıkarmak için şu terminali gevşetmen gerekecek.
Ha.
Bak terminali nasıl sarmış böyle orada. Görüyor musun?
Evet.
Onu gevşetmek için şuradaki boltu şey yapman gerekiyor.
Evet.
Tamam mı? Şimdi o kaçlık onu bilmiyorum. Bakacağız hangisi uyacağını oraya. Muhtemelen
Evet. Şimdi bunu yavaş yavaş.
çok fazla gevşetmen gerek yok. Eğer oradan kurtuluyorsa şey terminal komple.
Aha.
Şimdi o terminali çıkar oradan. Güzel. Şimdi o terminali şöyle uzakta şey bir yere at. Başka elektrik bir şeye çarpmayacak şekilde. Şimdi sıkıntı şu.
Oha.
Yapma işte onu. Oradan ayır onu terminali. Daha o kabloyu daha çekebiliyor musun?
Oğlum vallahi çarpılacağım ya.
Geriye doğru atabiliyor musun oraya? Kabloyu. Heh, oralara bir yere.
Şimdi Canadian Tire'a gidip akümüzü ölçtürüyoruz. Hadi. Şu an içeride bizim aküyü test ediyorlar. Bakalım test sonuçlarına göre akümüzü ya yenileyeceğiz ya da aynı aküyle devam edeceğiz. Akü umarım dersine çalışmıştır ve testten geçer.
Arabanın akü testini yaptırdık içeride. Akü testini ve ömrü sıfır çıktı <laughs> gerçekten. Gidiyor olması bile bir mucizeymiş. O yüzden yeni akü almak zorunda kaldık. Şimdi yeni akümüzü takacağız. Kaç paraya patladı?
Araba bizim enerjimizle gidiyormuş. Bizim kendi elektriğimizden yiyormuş yani.
<laughs>
Bir nevi aküsüz ama insan elektriği.
Evet. Kaça patladı akü bize?
Şimdi akü 170 dolar, 175 dolar civarında bir şeye patladı normalde ama eski aküyü verince size indirim yapıyorlar 25 dolar. 150 dolar civarında bir şey ödedik yani toplamda vergisiyle falan işte.
Güzel, hoş.
Şunları hazırlayalım şöyle.
Şey yapayım mı şöyle? <laughs> Kettlebell çalışmaları oluyor. <laughs> Çat diye uçuyormuş şimdi.
Bozuyormuş aküyü.
Bozar bir çocuk.
Evet ustam, şimdi aküyü nasıl takıyoruz?
Nasıl çıkardıysan öyle.
Nasıl çıkardığımı hatırlamıyorum. <laughs> Negatif pozitif. Böyle önce bir koyuyorum. Şu plastikleri çıkartayım.
Bir saniye. Oradaki parçayı çıkardın mı sen? Orada bir tane metal parça vardı.
Ne?
Sonra oraya yerleştir onu güzelce ne? Plastikler seni koruyacak çünkü.
Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz.
Yeni aküyü takmayı bitirdik değil mi? Her şey tamam.
Tamam.
Güzel. Bakalım çalışacak mı?
Evren çalıştırıyorum, sen aküye yakın dur.
Aküye yakın duruyor. Aküye yakın duruyor. Bakalım çalışacak. Woo! Çalışmadı.
Çalıştı. Işıklar.
Çalışmadı.
Niye çalışmadı?
Nasıl araba çalıştırıyorsun oğlum sen?
O ne biçim bir araba çalıştırmak? <laughs>
Allah Allah. Bir daha basıyorum.
Yarıda. Şimdi başardın. Adam arabayı çalıştırırken yarım bıraktı ya. <laughs>
Heyecanlandım. Evet. Gel.
Farları yak, farları.
Farları yakıyoruz şimdi. Farlar yanıyor. Evet. İkisi de yanıyor. Muhteşem.
Akümüzü değiştirdik, farımızı değiştirdik, uzun yol için arabamızı hazırladık. Biz buna bir gün ilerleyen günlerde bir de temizlik yaparız. Başka bir eksiğimiz kalmadı. Bir tek silecek suyumuzun bir yerinde delik var. Ama onu da hani cam kirlenirse artık arabayı kenara çekip <laughs> o yapıp böyle bir sileriz. Onu da hallettik. Şimdi biz bu bölümü neden çektik? Çünkü eğer bunu gidip bir tamirciye değiştirseydik aküyü, farı, alacağımız her ücrete kim bilir kaç dolar ekstra olarak ustalık ücreti verecektik ve bunun altından kalkılamayacak bir hale gelecekti. Kanada'da ne yaparsan yap, evini bile yapsan, arabanı da bile yapsan bunları kendi kendine öğrenmen gerekiyor. Biz de bu amaçla bugün bu pazarımızı buna ayırdık ve arabanın parçalarını, eksiklerini düzenledik ki güvenli bir yolculuk yapabilelim, değil mi Eray?
Aynen öyle. Şimdi dürüst olalım. Biz Evren'le öyle çok fazla şey adam oh çarpıyordum. <laughs>
Dürüst olmak <laughs> öldü.
Bu arada bir anda fren yaptı öndeki. Ne yapıyorsun sen? Önüne baksana.
Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz.
Kanada böyle korna çalmak yok, şey yer.
Arabanın içinden bağırıyoruz.
Evet, kendi kendine sinirini alman gerekiyor.
<laughs> Öyle araba mı kullanır? Did you get your license from the butcher?
<laughs> Butcher mı?
<laughs> Aynen. Şimdi dürüst olalım. Biz Evren'le öyle çok fazla tamirat işlerinden anlayan, böyle eliyle, el becerisiyle çok fazla iş bitiren adamlar değiliz. O yüzden biz de bunları yeni yeni öğreniyoruz. Bizim için de ayrı bir deneyim oluyor her seferinde. Evle ilgili bir şey olduğunda kendimiz tamir etmeye çalışıyoruz. İşte arabayı yeni yeni öğreniyoruz. Hem bize deneyim oluyor hem de daha az masraf yaparak İşini görmeye başlıyorsun bu sayede.
Tabii şu konuda çok şanslıyız. Enişte ve Mert gibi arkadaşlarımız var. Bu adamlar gerçekten el işleri konusunda ustalaşmışlar. Yıllardır kendi işlerini görüyorlar Kanada'da. Onların da göstermesiyle, öğretmesiyle biz de öğrenmiş oluyoruz. İlerleyen zamanlarda 5-10 yıl sonra biz başkalarının eniştesi, Mert gibi arkadaşları olunca biz de onlara gösteririz <laughs> herhalde diye. Ya.
Bu arada enişte demişken videolarda enişte bir süredir yok. Nedeni ise şu: beyefendi Türkiye'de geziyor hala. Arkadaş 2 ay tatil yapılır mı? Bir ay Japonya, bir ay Türkiye, böyle tatil yapılır mı? Biz çalışalım burada, enişte gezsin ya.
Buradan da enişteye de sevgi ve saygılarımızı <laughs> ileterek pazar günü çektiğimiz bu nadide videoyu artık bitirelim burada. Eğer bizi takip etmek istiyorsanız Twitter'dan ve Instagram'dan Kanada Geyikleri olarak takip edebilirsiniz. Destek vermek içinse kanalımıza abone olmayı, bu videoyu likelamayı ve altına ne yazarsanız yazın bir yorum bırakmayı unutmazsanız harika olur. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Evet. Uzun yolculukta görüşeceğiz çok yakında. Haydi bye.